Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Baba Pro GeoGuessr oynuyoruz ama tabii ki de paramız olmadığı için çakmasını oynuyoruz. En son bir tahmin yapmıştım. Next round diyoruz. Birkaç gündür video gelmiyordu. Sizi videosuz bırakamazdım yani. Yeni tahmin diyoruz ve Türkiye'de oynuyoruz. Burası Türkiye yani. Oy, F B yazmış adam duvara. Fanatik bak. Buradan o arkadaşa selamlar olsun. Bence doğudayız hocam. Kar varsa doğudayızdır. Bekir Osman Taşan. Geçelim. Bence doğuda bir yerlerdeyiz. Evlerden de anlaşıldığı üzere. Böyle bir araba var bak. Buralar milliyetçi yerler. Bak her, her yerde bir şeyler var. Türk, Türklerle alakalı. Arabanın üstüne adam yapıştırmış. Doğudayız ya, doğudayız bak. Buralar doğuda bir yerlerde. Aa, çöp kutusu sonunda. Bakayım. Tomarza Belediyesi ne? Tövbe estağfurullah. Tomarza Belediyesi. Ya çok uzatmaya gerek yok. Doğularda bir yerleri işaretleyeceğim. Aa bak şurada bir şey tabelalar var. Karaören, Kevengil, Bostanlık. Şehir tabelası yok mu be? Doğularda bir yerlerde bir şeyler işaretleyeceğim. Erzincan, Erzurum gibi şuraları işaretleyeceğim. Neresi çıktı? Oha, Kayseri ne ya? Kayseri'nin altı neresi oluyor bu? Gölsu diyor. Karaören ha bak. Neyse. D dokuz yüz elli A askeri araç var. Burası bak kesin doğu bak. Burası doğu değilse bak hem çorak hem askeri araç var. Bak. Garanti yani. Bak havada bulut yok. Sadece güneş var. Bak burası direkt şöyle güneydoğularda bir yerlerde bak. Adım kadar eminim. Bak buralarda bir yerlerde. Güneydoğu şeylere yakın yerler. Lan dur. Yanlış bir yer seçmiyoruz değil mi? Bak Türkiye <laughs> sınırı dışında seçmeyelim. Bak şuralar Suriye sınırları falan. Buralar olması lazım. Evet yakın ama biraz daha yukarısıymış. Neresi oluyor orası? Diyarbakır'ın üstü Bingöl falan oluyor. Tamam. Yine de iyi yaptık. Yol neresiymiş? Açık Maslak yolu muymuş? Bu neresi ya? Ben burayı Çorum'a benzettim hocam. Çankırı veya Çorum, bak şu şehir öyle bir yere benziyor. Bak bence burası Çankırı. Önümüzden de Recep İvedik geçiyor.
Lan nerelere gittik? Burada bir kadın var. Su şey yapıyor. Plakalar blurlu olmasa çok rahat bulurduk da. Yok, buralardan hiçbir şey bakılmaz. Ya şehire kadar gideceğiz ya da random sallayacağız. Bence bak bu yukarılarda bir yerlerde bak. Bana şöyle Çankırı gibi geldi. Çankırı nerede? Bak bence buralarda bir yerlerde. Ama Trabzon tarafı da olabilir ama neyse. Biraz daha yukarıymış. Kastamonu'ymuş. Ulan acayip iyi tahmin ettik yani dedim. Yukarılarda bir yerlerde Çankırı veya Kastamonu dedik. Kastamonu çıktı. Güzel bak, bu bayağı iyi tahmin ettik. Şuralarda tabela var mı? Şurada bir yer var. O tarafa gidebilirsek. Heh. Burada illaki bir tabela vardır hocam. Ertuğrul mu yazıyor? Evet. Şurada bir tabela var. Ha, tabelaya gitsene. Tabelayı geçtik mi? Nereye gittik ya? Şurada tabelalar. Ne diyor? İkinci cadde. K S M Metal. Kazan. Bayağı şey olan bir yer. Üretim. Neresi olabilir ki? Plastik falan. Fabrikalar var. Mükemmel coğrafya bilgimizi konuşturuyoruz yani şu an burada. Şu okulun içine girebilir. Lan ne oluyor? Çöktü çöktü oyun çöktü. Bu ne? Şurada bir fabrika var. Fotoğraf niye üç piksel? Ertuğrul Ertuğrul. Çöp poşetlerin üstünde silmişler. Bence burası üretim olan yerlerden birisi. Yani şu, şu taraflarda İzmit, Kocaeli, Zonguldak, buralarda bir yerlerde. Neresiymiş yine? Üretim yakın ama orası ta Bursa, Bandırma falan fistan bayağı uzak yani. Balıkesir falan bayağı uzak. Olsun. Ya kardeşim bak. Ama burası bence Karadeniz bak. Sis var. Ağaçlık çok alan var. Emmioğlu Çeşmesi bak. Direkt Karadeniz nokta atış yapıyorum. Şuralar. Ya İstanbul'da mı? Bu ne kardeşim ya? İstanbul, Kocaeli ta oralardaymış. Yuh. Ah sonunda şehir içi ya. Buralara bak bana nereleri anımsat. Şöyle bir gidelim. Bir çöp konteyneri bulursak iyi.
Aha. Altınordu Belediyesi. Lan Altınordu neredeydi? İzmir miydi? Altınordu takımı vardı. Altınordu takımı nerenin takımı? Arkadaşlar buraları e, çok çaktırmayın. Altınordu nerenin nerenin takımı? İzmir'di. İzmir. Tamam ya. İzmir dedim zaten. İzmir'i işaretliyoruz. Aa, D yüz orasını da karıştırmayın. Ee, gidelim arkadaşlar İzmir'e doğru. Şöyle İzmir'in Altınordu diye bir yerim var acaba? Yok. Merkezini işaretle. Lan! E, Ordu çıktı. Ordu ne alaka? Altınordu Belediyesi yazıyordu ya. Altınordu'ymuş. Burada da Altınordu varmış. Tamam, sıkıntı yok. Karıştırmıyoruz buraları. Belediyeyi takımla karıştırmış olabiliriz. Ya bak şehir içi bir yerler ver artık. Bu ne kardeşim ya? Bak ilerleyemiyorum da şöyle minnak minnak gidiyorum. Aha okul. Ne okulu? Şu aa, cami. Ne belediyesi? Gökçebey Müftülüğü. Arkadaşlar buraları karıştırmayın. Gökçebey Müftülüğü nerede? Müftülüğü nerede? Çarşı Mahallesi. Şehir lan şehir şehir. Çarşı Mahallesi diyor. Zonguldak Gökçebey'deymiş. Arkadaşlar her şey serbest olabilir. Orasını karıştırmayın lütfen yani. Şöyle biraz zoomlayalım şuraya doğru, Zonguldak'a doğru. Zonguldak Gökçebey'e gideceğiz. Şu şekil git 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 git. Ya Zonguldak'ın ortasını işaretle ya şöyle. Lan Zonguldak da değil. Bu ne ya? Aa Gökçebey. Yine Zonguldak ama Gökçebey şurası. Burası. O da buradaymış. Ya böyle bir şey olamaz ya. Hack var bence. Hiç uğraşmadık ama iyi şey yaptık. Deniz kenarındayız. Şimdi burası Karadeniz. Garanti Karadeniz bak. Şu yeşilliklerin ortasına dizmişler binayı. Garanti Karadeniz kenarı bir yerdeyiz. Dalgalı denizde. Taşlı ve dalgalı. Çok eminiz şu an Karadeniz'de. Şöyle bir çıkıntı ara. Çıkıntıyı arayacağız Karadeniz bölgesinde. O sanki böyle Sinop gibi falan bence buralar. Bakalım. O çıkıntıyı bulalım. Bak bence Sinop şu ucu. Sinop'un bak tam şöyle uç bence. Karakum plajının yolundayız bence biz. Bence buradayız bak. Bence nokta atış yaptık.
Rize'deymiş. Karadeniz olduğunu bildik ama Rize'de olduğunu nereden bileceğim? Mükemmel GeoGuessr taktikleri arkadaşlar bunlar. Oraları karıştırmayın. E seksen yedi yolu. Çaktırmayın arkadaşlar. Birkaç info aldık. Arkadan info geldi. Hmm, hmm, bakıyoruz. Nerelerdeymiş? Ya Avrupa diyor. Türkiye, Türkiye. Türkiye. Bulgaristan'ın oralarda diyor. He, tam Kırıkkale, Kırklareli o uçtayız demek. Bakalım nokta atış yapabilecek miyiz? Avrupa'daymış. Ama şurası heh, E seksen yedi yolu. Kuzulu'da falanız herhalde. Lan! E burada da E seksen yedi varmış. Ya böyle bir terbiyesizlik yok. İki tane E seksen yedi yapmışlar ya. Ya Allah'ım neredeyiz, bu ne ya? Yok kapat kapat, oynanmaz böyle oyun oynanmaz ya. Çakmasını oynayalım dedik. Para vermeyelim diye. Boktan boktan her yeri saçma sapan yerlere atıyor ya. Git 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 git, hiçbir şey yok. Boşluğun köy yolunun ortasındayız. Minnak bir dere var. Dümdüz köy işte. Köyün ben neresinden çıkartacağım? Ben neresi olduğunu ben bu köyün. Öyle saçma bir şey olabilir mi ya? Şuradan yürüyelim bari. Ağaçlık alan var. Korumaya alınmış. Dere de upuzunmuş ha. Yok, bu iş böyle olmaz. Ben zoomluyorum. Random bir yere atıyorum. Bence bak Denizli'nin olduğu yerlerde. Malatya'ymış, tam tersi ya. Ülkenin tam tersi yerini işaretledik. dört yüz altmış sekiz mil ne ya? Al bak. Lan oyun. Şehir içi yer mi yok? otuz tane el mi atmak lazım şehir içi? E seksen yedi yolu mu? İpuculara da baktık. Yine bulamıyoruz ya. Saçma sapan iki tane E seksen yedi yolu varmış ya.
Kapat vallahi kapat. Al random atıyorum şöyle. Bak Kocaeli. Tövbe estağfurullah. Yine de uğraşıp bildiklerimden. Heh, Kayseri Sivas yolu. Adam ol bak. Böyle. Böyle şey olursun. Kayseri'den Sivas'a geçerkenki yol. Şuralara bir gidelim. Kayseri burada, Sivas. Kayseri Sivas yolu. Ya bu ya bu. İkisinden biri galiba bu. Bu yol. D iki yüz altmış bence. Çünkü Kayseri'den Sivas'a dümdüz giden yol bu. Bak bu yol. Garanti bu yol ama biraz ilerleyelim. Bir şeyler bulursak yolun da hangi şeyinde olduğumuzu da buluruz. Kayseri Sivas yolu. Şu an geri geri gidiyoruz. Adam böyle gidiyor. Bu bu tarafa doğru gidiyor. Geri geri gidiyorsak şu an büyük ihtimal Kayseri'ye doğru gidiyoruz. Sivas'a da gidiyor olabiliriz ama. Aa bak yolla bir kavşak buldum. Kavşak olan bir yer var mı böyle? Basitçe görebileceğimiz. İnşallah bak şu yol falan değildir. Aman hadi random attım. Yakın. Bayağı yakın ama yol bambaşka bir yerde yol. Bu nedir be? Ben buraya bastım ama yolun ta en sonu yani Sivas'a gelmiş hali yani bildiğin Sivas'ta adam. Böyle bir şey olamaz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Rüzgar türbinleri var. Rüzgar türbinlerinden burasının Türkiye olduğunu öğrendik. Tamam, işaretledik Türkiye'yi. Devam edelim. Şimdi gidelim gidelim gidelim. Hiçbir şey yok. Rüzgar tribünleri var sadece. Bir de arkamızda bir Doblo var. İki tane bilgimizi aldık arkadaşlar. Bunlar bizim için çok yeterli. Buranın şurada bir yerde olduğundan adım kadar eminim. Değilmiş. Yine iki yüz otuz üç mil uzakta diyor. Sıkıntı yok. elli X P aldık. Çok iyi oynuyoruz. Ya bak dağın başına atma artık. Yeter ya. Of. Buranın Konya Ovası olduğunu öğrendik. Şu Konya işaretleyelim. Al. Burası da Aydın'mış. Çölün ortası. Aydın diyor ya. Bak. Ben buradan ne çıkarabilirim? Al random atıyorum ya hepsini. Al. Yine Gökçebey çıkmış. Aa aynı yer. Yine gitsem biraz. Demin çıkanın aynısı.
Hiç adam gibi bir şeyimiz yok. Ama dur lan. Burası mermer üretilen bir yer. Burası mermer üretiliyor. Çaktırmayın. Mermer üretilen üretilen yerler. Ocakla Ege Marmara bölgesinde. Ege Marmara bölgesi. Şuralarda bir yerlerde olmamız lazım. Ve doğru bildik bu sefer, bayağı yakınız. Eskişehir'in aralar. Her şeyi serbest yapacağız yani. Yoksa olmaz böyle iş. Moda Life falan. Şurada bir A V M var. Şu A V M'ye bir bakış atmamız lazım. A V M'ye bakacağız. Ama küçük bir olay çıktı. Orasını çaktırmayın. E seksen sekiz yolundayız bu sefer de. Bak bundan da iki tane varsa artık küfür ederim. seksen sekiz karayolu. E seksen sekiz karayolu Kırıkkale, Ankara falan. Tamam. Biz buranın nerelerindeyiz var ya, Kırıkkale taraflarındayız. Şöyle zoomlayalım, zoomlayalım, zoomlayalım. E seksen sekiz yolunu bulduk. Bence biz bu taraflardayız. E seksen sekiz de vallaha dev gibi, yuh. Gidiyor. Bütün Türkiye'yi geziyor E seksen sekiz. Sivas'ta çıkabilir. Bence buralar şöyle bir yerler. Salladım ama. Lan dur dur. Çöp sepetine girdik. Heh. Bastım. Ya. E seksen sekiz yazmıyor muydu? E, e burası da E seksen sekizmiş. Ankara'ya daha yakınmış. Kırıkkale tarafları demiştim ben zaten ya. Kendi dediğim şeyi patlattım ya. Öf. D altı yüz altmış beş Eskişehir'e yirmi kilometre. Eskişehir merkez. Demek ki Eskişehir etrafında. O da merkezine e, bir zoomlayabilsem. Hı. Şu şekil. Bence bak şu Kanlıpınar, İmişehir falan buralarda bir yerlerde. Oğlum on mil. Sonunda iyi bir tahmin yaptık. Dibinde. Biri burada, biri burada. Çok yakın oldu. on kilometre falan yaklaşık. Biri bu yol, biri bu yol. İkisi de yirmi kilometre uzaklıktadır. Son roundumuzu yapalım bence. Bunun part ikisi gelebilir ama biraz daha Avrupa'da falan yapabiliriz. Burası ne ya? Hı, Türk M H P bayrakları var. Geç. Aha, şurada bir tabela var.
Mavi bir tabela gördüm ama şu galiba. Menfes. Çaktırmayın yine. Her şey serbest zaten. Menfez neresi? Türkiye Mu Mufa Menfez Ankara diyor. Ankara'da olabilir miyiz? Olabiliriz. Boyabat Havza yolu. Boyabat Havza yolu nerede peki? Boyabat Havza yolu. Havza yolu. Ama bak o bu da galiba Ankara'dan geçiyor herhalde. Dur harita diyelim. Bak buraya harita koymamış adamlar. Bu yol. Ee, Karabük var. Karabük'ün de yukarılarından buralara kadar geliyor Havza. Tuzla falan. Sinop, Boyabat, Boyabat Havza yolu. Havza. Boyabat Havza yolu demiş. Şöyle biraz zoomlayalım. Buluruz zaten bak. Karabük, Boyabat Havza yolu. Yanından geçiyor. Şu herhalde ya. D otuz mu diyordu? Ne diyordu? D sıfır otuz he. O. Bak bak bak. D sıfır otuz şu yol. Bence bu yolun şuralarında bir yerlerde. Hadi lan. Yine Gökçebey olmasın burası. Full Gökçebey atıyor zaten. Bence burası bak şuralarda bir yerlerde. Full Gökçebey'in etrafında veriyor zaten. Ya başka bir hava Havza yolu mu var? Bu ne ya? Aa, başka bir D sıfır otuz varmış. Oymuş. Burası neresi? Öf. Ya arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Tavsiye etmiyorum bu uygulamayı oynamayı. Çakma GeoGuessr buradan bulmadım kesinlikle. Evet yani böyle çok dandik bir uygulama. Hiç ama bakın dip dibeleri görüyorsunuz. Zaten çok yakın bir tahmin yaptığımızı biliyorsunuz siz de. Bunun ben şuradan hallettim. Buradan Türkiye'yi seçtim. Türkiye nerede? Bak bunu seçtim. Bunu kapatırsam Avrupa'da gelir. Bakayım. Mesela burası Türkiye değil. Garanti değil. Buralar nereler? Ama Türkiye'ye de benziyor. E çöp kutuları da bizim çöp kutularından mı? Dur şurada bir çöp kutusu var. Ona bir gidersek. Yok yok bak bak. Türkçe bir şeyler yazmıyor bak. Başka bir şeyler yazıyor. Ne yazıyor?
Bir şeyler yazıyor. Bence Tayland. İzleyin görün. Lan yine Türkiye'ymiş. Kapatamadık herhalde. Olsun orada ama Taylandca bir şeyler yazıyordu. Ben çünkü bilge bir insanım. O Taylandca olduğunu biliyordum. Oraya galiba Taylandlı turistler bir şeyler yazmış. Evet, Türkiye lan halen. Bu ne ya? Şu, şu tabela. Türkiye'deyiz halen. Burası da zaten random. Şurası olduğundan eminim. Gördünüz mü? Bak random atınca daha iyi oluyor. yetmiş mil. Almost der diyor de o adam. Hadi ben videoyu kapatıyorum. Daha fazla böyle videolar, openguessr videosu gelmesi için kanala like atıp abone olmayı unutmayın. <laughs>